Evet arkadaşlar, şimdi size her avcının evde yapmış olduğu kolu saklamakta çekmiş olduğu sıkıntıyı bildiğimden çok pratik bir yöntem göstereceğim. Şu an şu kolu ben yaptım. Balıkta kullanmak amaçlı. Bunu nasıl saklarsınız onu göstereceğim. İlk önce elimize yuvarlak şekilde dolamaya başlıyoruz. Bunu doladıktan sonra kimileri mantara, süngere öyle dolayıp balığa götürürler. Fakat çok pratik bir yöntem. Eskiden fotoğrafçıların fotoğraf banyo ettirdiklerinde yanında verdikleri küçük e, albümler var. Bu albümün bir tarafından açık yerinden bunu bu şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ne nemlenir ne rutubetlenir. Ben bu şekilde bunu kullanıyorum ve çok da randımanlı oluyor. Size de yapmanızı tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.